Merhaba. Ee, bugün e, video izleyeceğiz Boralo. Hadi videoya geçelim. Boralo'nun yeni, video, yeni videosunu izleyeceğiz. Hemen bakalım. Ee, My Bey örgütü. Bunu en son bunu çekti. Ben izledim, sizin için de bir kere daha izleyeceğiz.
İftarda ve sahurda Nutella tadında Ramazanlar.
Ee, bu reklamı e, boş geçmesin diye konuşalım. Hadi başladı. Herkes sessiz olsun, yatsın, başlayalım.
Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün yayınladığım videoda çok enteresan olaylar oldu. Bizimle haftalardır uğraşan o kabile liderinin dostlarım gereken cevabı verdik. Ekranda görüyorsunuz. Onun tüm adamlarını ende hapsettim. Bunu yaptıktan sonra dostlarım adamın yanına gittim ve onunla tam yüzleşecekken bir anda Samantha ortaya çıktı bakın. Samantha tam bir kalleşti. Ve Samantha ortaya çıktıktan sonra Samantha ile savaşmaya başladım. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz ve bir anda Bobby ile Katerina geldi. Katerina dostlarım ilk defa böyle garip bir gücünü bize gösterdi. Bir anda gözlerinden bir ışın çıktı ve Samantha'yı o ışınla beraber öldürdü. Yani tahminlerime göre artık Samantha'dan
Arkadaşlar bu arada yirmi dokuz dakika. Ee, videoyu izleyelim. Ee, böyle geç kalmayalım. Herhalde iki, iki ya da iki dakika e, boşa gitti şu an. E, izleyelim, daha çok boşa gitmesin. E, video uzun sürmesin. Hadi başlayalım.
gibi bir şey oldu. Ve bunun sonrasında dostlarım o kabile liderinin nerede olduğunu etra- bakmak için etrafı ararken bir anda benim elimdeki telefon çaldı, ekranda görüyorsunuz. Ve telefon çaldıktan sonra telefon yanına gittim. O görüntüleri bir tekrardan izleyelim. Ne alaka lan? Görmüş olduğunuz gibi dostlarım bu telefondan bir anda açtım telefonu. Tam o kabile lideri kaçtı, acaba beni tekrar mı arıyor diye düşündüm. Telefonu açtım, alo dedim ve bir anda Mindbay müziği çalmaya başladı. Mindbay'in ne olduğunu bilmeyenler aramızda olabilirler dostlarım. Yazın Mindbay örgütüne çok fazla uğraşmıştık. Mindbay örgütü aslında Chris on beş kırk beş adındaki efsanenin kurduğu bir örgüt. Chris on beş kırk beş ekranda görüyorsunuz. Mindbay'in amacı ne? İnternet sitesinden garip garip kitaplar satıyor, garip garip eşyalar satıyor ve bu eşyaları alırsanız da sizi dostlarım böyle deneylerine bir denek olarak katıyor ve sizi başka insanlarla birleştiriyor. Sizi güçlendireceğini vaat ediyor bu örgüt. Ve dostlarım ondan sonra size kötü kötü şeyler yapıyor. Mindbay zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Yorumlara bilenler Mindbay'in açıklamasını yazsınlar. Hey, lütfen tam şu anda videoya bir like bırakıp abone olmayı unutma. Hem abone olursan ismin bu şekilde ekranda çıkar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu yapan herkesin tüm dilekleri gerçek olsun diyorum ve videoya devam edelim. Ama şu anda bu bağlantıyı kuramıyorum. Yani o kabile liderinin bana verdiği telefondan ya da bu Jackson vermişti bu telefonu galiba. Bu telefondan Mindbay örgütü bizi niye arıyor, bu bir. Aklıma şu da geliyor. Biliyorsunuz ki dostlarım en son zamanlarda Samantha Portamiana, yani Samantha bildiğimiz Samantha Mindbay'in başına geçmişti. Ya belki de şu anda Mindbay hala faaliyetlerine devam ediyorsa ve Samantha öldüğü için bizi arıyorlarsa ve bizden intikam alacaklarsa. Yani artık gerçekten dostlarım düşmanlar bitmiyor. Ne oluyor inanın bilmiyorum. Ve şunu da göstereyim dostlarım, ayrıca hala daha suratım kızarık. Biliyorsunuz ki geçen bölümde kanlı nitroksin adında bir tane iksir içmiştim. Bunu Katerina üretmişti ve vücudum tamamen kızarmıştı. O görüntüleri ekranda görüyorsunuz. Şu anda kanlı nitroksin etkisi bir nebze gitti ama hala suratım kırmızı. Katerina da yukarıda. Ona bir soracağım. Katerina, bir şey diyeceğim sana ya.
Sen neden benden habersiz iksir İçiyorsun ha?
Kızma tamam dur ya bekle tamam ya ne yapayım Katerina işte ben sizin için düş yani sizi korumak için yaptım ben. Ee,
Kaçma. İçmeyeceksin bir daha, tamam mı?
tamam içmeyeceğim tamam dur sakin ol. Ee, bir şey diyeceğim benim suratım hala kırmızı bundan nasıl kurtulacağız?
O geçecek yavaş yavaş.
Katerina bana kızma tamam bak önce şu olayı çözmemiz lazım. Şu an olaylar daha da garipleşiyor. Yani Mindbay örgütünün telefonda müziği duyuldu. Ya bizi birisi trollüyor ya da gerçekten yani Samantha'yı öldürdüğümüz için vesaire Mindbay örgütü peşimize düşmüş olabilir bilmiyorum.
Mine Bey tam olarak ne oluyor?
Ya Mindbay örgütünü ben sana nasıl anlatacağım bilmiyorum ama yani Mindbay örgütü Chris tanıyorsun, Bobby'nin kardeşi var ya.
Evet.
Chris'in kurduğu bir örgüt. Bu örgütün bir tane internet sitesi var tamam mı? İnternet sitesinden mesela bir kitap satıyor. O kitabı aldığın zaman seni parkurlara sokuyorlar. Sonra seni denek olarak kullanıyorlar. Başka insanlarla birleştiriyorlar. Hatta sana anlatmıştım ya. Beni Samantha'yla birleştirmişlerdi. Bu böyle oldu işte. Biz Mindbay örgütüyle tanıştıktan sonra Samantha'yla birleştirildik. Yani tehlikeli bir örgüt. En son bu örgütün başında Chris on beş kırk beş vardı. Sonra örgütü bıraktı. Sonra Samantha nasıl olduysa bilmiyorum. Mindbay'in başına geçmişti. Ya belki de biz dün Mine, Samantha'yı öldürdüğümüz için belki de Mindbay'in şu anda dostlarım yeni liderleri var ve liderleri bunu öğrendi. Samantha'nın intikamını almak için de bizi aradılar. Bilmiyorum, inan bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Sevemedim o örgütü.
Bir dakika ben bir daha dostlarım bu telefonu bir aramaya çalışacağım. Bakın sağa tıklıyorum. Direktman telefon çalıyor. Şu an duyuyorsunuz. Telefon çalıyor ama açan yok. Bak ben dün gece oldu dostlarım bu olay. Yani siz dün videoyu izlediniz ya. Ondan sonra ben bir gece boyunca bu telefonu hep aradım sürekli. Ama bakın telefon şu an duyuyorsunuz. Sadece çalıyor. Başka bir şey olmuyor.
Aklıma bir şey takıldı benim.
Ne takıldı? Dur kapatayım şunu. Kapattım. Söyle.
Mine Bey ile bu kabile liderinin nasıl bir alakası olabilir ki?
İşte onu ben de anlamadım Katerina. Yani kabile lideri şu anda kaçtı dostlarım. Ölmedi. Onu öldüremedi. Kaçmayı başardı. Ama kabile liderinin bizimle iletişime geçti telefondan neden bizi Mindbay örgütü arıyor? İnan bana bunun ben de amacını bilmiyorum ama umarım umarım saçma bir şeydir. Yani umarım Mindbay örgütü geri dönmez. Neyse ben bir Bobby'lerin evine gideceğim. Onlara da bir sorayım. Geleceğim tamam mı?
Tamam.
Tamamdır dostlarım. Ben Bobby'lerle de bir konuşacağım. Bobby'ler de en son kendi evlerinde toplantı yapıyorlardı. Biliyorsunuz ki Bobby, Dave, Kevin da Mindbay örgütünü biliyorlar. Ve neden bu Mindbay örgütü şu an telefonda bizi aradı ve müziği çaldı bilmiyorum. Yani birisi bizi trollüyor da olabilir. Emin değilim. Ve Bobby'lerle bir konuşmam lazım. Onlar da en son burada toplantı yapıyorlardı. Aynen bakın hala içerideler. Bobby, Dave, Kevin. Konuşuyorlardı yani ne alaka vesaire diyor. Şu kapıyı açın lan beni de alın içeriye. Aç kapıyı. Selamun aleyküm gençler. Cümleten hayırlı işler. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Şimdi dostlarım biz dün akşam biraz Bobby'lerle konuştuk. Bobby'ler de bu Mindbay örgütünün şu anda kim aradıysa bizi vesaire bilmiyorum ama Mindbay örgütünün başında ben Chris olabilir mi diye sormuştum. Bunlar da hayır Chris olamaz falan demişti. Bir daha onu bir soracağım. It can't be Chris. Yani bu arayan bizi Chris olamaz mantıken. Yani Mindbay örgütünün başında Chris var mı diye sordum. Bobby'ler yok dediler. Who did this? Bunu o zaman kim yaptı? Bobby'lerin de fikrini merak ediyorum. Yani bizi dün telefondan arayan ve Mindbay müzik çaldıran kişiler kimdi? Direkt şöyle bir şey yazdım dostlarım. Chris olmaz diyorsunuz. O zaman bu kimdi? O olabilir mi? O Chris en son neredeydi yazdım bakın. Çünkü Chris dostlarım bayağıdır görmüyoruz. Yani hatırlayın bunlar dostlarım Mimi'nin yanına gitmişlerdi. Mimi Kevin'e gitmişlerdi Öl'ün yanına. Chris, Bobby, Dave, Kevin falan ve o zamandan beri görmedik Chris'i. Bobby geri döndü. Kel haliyle hatta yeni haliyle geri döndü. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz ama ondan sonra Chris'i bir daha hiç görmedik. Yani Chris'in şu an nerede olduğunu sordum. Bak Bobby de şey yazdı. O olamaz. Yani Chris bizi arayan kişi olamaz. O çok uzaklara gitti yazdı. Yani demek ki Chris uzaklara gitmiş. Abi o zaman bunu kim yaptı? O zaman bunu kim yaptı dostlarım? Yani aklım almıyor şu anda. Mine Bey telefon, telefon çaldı. Telefonu açtık. Gizemli lider, kabile liderinin bizi arayacağını düşünürken bir anda Mine Bey müziği çaldı. O zaman bunu kim yaptı? Yani yorumlara fikirlerinizi yazın. Bir şey söyleyeyim beyler. Yani sizin hiçbir fikriniz yok mu? Bu niye ayağa kalktı?
Bir dakika, Kevin bir fikrim var yaz dostlarım. Ne fikri lan? Bir dakika, Kevin'in bir fikri varmış. Bir dakika, Kevin'dan bir fikir duyacağız dostlarım. Aa, şaşırdım şu anda. Kevin ilk defa bir işe yarayacak uzun süre sonra. Kevin'in bir fikri varmış. Bir dakika, ne diyecek acaba? Bir dakika, yazdı. Birkaç ay önce Dave'le bir kulübede kalıyorduk. Ve orada bir MineBay bilgisayarı vardı. Aa bir dakika. Orada bir MineBay bilgisayarı varsa bir dakika dostlarım, o bilgisayara erişebilirsek mantıklı, bir dakika evet. O MineBay bilgisayarına erişebilirsek MineBay bilgisayarından sipariş verebiliyorduk. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz, sipariş nasıl verilir. Oradan bir sipariş veririz. MineBay bilgisayarından sipariş verdikten sonra direkt birileri geliyordu yanınıza, MineBay örgütünde çalışan birileri. O görüntüleri hep ekranda görüyorsunuz. Yani bu şekilde dostlarım aslında MineBay'in şu an başında kimin olduğunu öğrenebiliriz. O bir de ne yazmış? Gidip o bilgisayarı almalıyız. Vallahi çok mantıklı, dur. That makes sense. Bu mantıklı dostlarım. Çok mantıklı. Dave'le Kevin dostlarım yani birkaç önce bir kulübede kalıyorlarmış ve orada bir MineBay bilgisayarı varmış. Eğer bu MineBay bilgisayarına erişirsek oradan bir şey sipariş edebiliriz ve MineBay örgütünden çalışanlar geldiği zaman da MineBay örgütünün başında kimin olduğunu öğrenebiliriz. After we get the computer, we can buy something. Bir şey satın alırız and find out who did this. Direkt şey yazdım. Bu çok mantıklı. Bilgisayarı aldıktan sonra bir şey satın alırız bilgisayardan ve kim olduğunu öğreniriz yazdım. Hadi yürüyün gençler. Yürü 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 yürü. Bu plan aklıma yatmıştı. Eğer o bilgisayarı bulabilirsek MineBay internet sitesinden bir şey sipariş ederiz ve o sipariş ettiğimiz şey kapımıza geldiğinde bizi arayanların kim olduğunu öğrenebiliriz. Bunu gidip Katarina'ya anlatmam lazım. Katarina! Neredesin Katarina?
Aşağıdayım.
Hangi aşağıdasın? Mahzende misin?
Evet gel.
Ne yapıyorsun yine sen? Ne pişiriyorsun burada? Ee, şey Katarina, biz
Arkadaşlar bu video biraz uzun sürecek. Ee, on yedi dakikaya alacağım. Kusura bakmayın. Ee, siz de devamını izlemek için Boralo kanalına gidebilirsiniz. Oraya abone olabilirsiniz. Ee, alıp izleyelim.
Oysa onun cesedini kim getirebilir ki? Şu an olaylar çok karıştı dostlarım. Şu an olaylar daha fazla karıştı. Çok fazla karıştı. Hemen bir köye dönmemiz gerekiyor. Yol biraz uzun ama on dakikada on iki dakikada falan hızlı bir şekilde gidersek köye varırız. Başımıza ne gelecek hiç bilmiyorum. Kabile liderinin cesedini kim getirebilir ki köye? Hiçbir şey anlamadım. Galiba dostlarım kabile liderini öldürmüşler. Gidip göreceğiz. Geldik dostlarım. Geldik geldik geldik. Tamam, bu kısım gözüktü. Geldik. Köye geldik. Katarina'm şu anda umarım iyidir. Yani ben hala daha bir şey bulamadım dostlarım. on dakika boyunca düşünüyorum bu adamı kim öldürdü diye düşünüyorum ama aklıma bir şey gelmiyor. Ben Katarina yanlış yorumlamıştır. Belki o kabile lideri değildir. Oğlum gelin lan, hadi yürüyün. Katarina, Katarina, Katarina. Ne oldu?
Hoş geldin.
Ce- ce- ceset falan dedim. Nerede o ceset? Kim getirdi ceset? Nasıl tiplerinden bahset? Bir şey. Ceset nerede?
Gel bak burada.
Ya biz siz dur, normal dururken, otururken bir anda biri geldi. Birileri geldi ve direkt onu gizemli kabile liderinin şey, bedenini mi getir?
Bu ne lan?
Arkadaşlar burayı kesiyorum. Burayı yedi yaş üzeri kişiler izleyebilir. Çünkü biraz korku içerir. Bunu uyarmak uyarmam gerekti. Çünkü e, biraz kanlı ve çok şey. E, o yüzden o yedi yaş üstü uyarabili- uyarabilirim. Hadi videoya devam edelim.
Dostlarım üzerinde Mindbay logosu var. Bu herif bizimle haftalardır telefonda konuşan ve bizimle uğraşan kabile lideri. Geçen bölüm kolunu koparmıştık. Bunu kim öldürmüş olabilir? Çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Vallahi kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. E, bunları şey getiren adamları görebildin mi Katerina yani bu cesedi getiren adamları?
Uzaktan gördüm. Çok garip tipleri vardı.
Kesin dostlarım Mindbay örgütü yapmış. Bakın işte Mindbay örgütü şu anda bize yardım mı ediyor? Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama Mindbay örgütünün başında şu anda kim var? Lan bu adamı haftalar boyunca öldürmeye çalıştık. Mindbay örgütü bir geldi bir anda bu adamı öldürdü. Bu, bu, bu kutu ne Katerina? Bu kutuyu da mı adamlar getirdi?
Evet, onlar da koymuş oraya.
Bunun içine baktınız mı?
Yok, bakmadık. Korktum bir şey çıkar belki diye açamadım.
Tamam bir dakika açacağım ben. Adamın maskesi var. Bu herifin maskesi var dostlarım. Bu adamın maskesi bakın bu. Taktığı maskeydi. Adamın maskesini de kutuya koymuşlar. Bir de burada bir kağıt var. Kağıtta koordinat yazıyor. Eksi dokuz bin altı yüz altmış üç altmış yedi bin iki yüz elli on bin iki yüz elli altı. Abi yine başa döndük ya. Yine başa döndük ya. Çıldıracağım ya. Her şey yine başa döndü dostlarım. Gerçekten çıldıracağım şimdi. Yine koordinat var kutuda. Oğlum bunlar kim ya lan? Bir haftada bir kere düşman çıkmasın ya. Bir kere bir haftamızı huzurlu geçirelim oğlum. Koordinata gitsek mi acaba Katerina, ne diyorsun? Ama önce başka bir işimiz var. Bir dakika. Dostlarım bu koordinat ne alaka anlayamadım ki. Mindbay örgütü niye öldürüyor bu adamı? Bize şu an neye yardım ediyor? Bu kabile lideri niye öldürdü Mindbay örgütü? Ne zaman gideceğiz yazdı Bobby? Şimdi gitmiyoruz. Hayır dur, şimdi bu koordinata gitmeyeceğiz. Dostlarım Bobby de hemen patlama yazdı silah gibi ya. Hayır şu an değil. Önce dostlarım şu bilgisayarı tamir ettik o kadar. Bu bilgisayardan o nitroksin iksirini alacağız. Not right now, şu an değil. There are a few things. Birkaç yapmamız gereken şey var. Dur. Kevin bak buraya bir Kevin. Bana bak. E, can you and Dave move the body? Tamam dostlarım, Kevin'e şunu dedim. Sen dedin Dave'e direkt ben şu e, vücudu taşıyabilir misin dostlarım? Buradan bu vücudu kaldırsınlar. Zogi mogi görmesin. Psikolojisi bozulmasın. Siz şu vücudu buradan kaldırın. Dave şş, vücudu kaldırın gelin. E, biz de dostlarım direktman demir alalım. Direktman Katerina demir getirdin mi?
Var demirim şu anda ama sen az önce nitroksin mi dedin?
Ya sorma Katerina. Şimdi bak bu Mindbay'in internet sitesinde böyle ürünler satılıyor, tamam mı? Ve Mindbay'in internet sitesine nitroksini eklemişler. Bu nasıl mümkün olabilir? Nitroksini yapımını çok az kişi bilmiyor mu?
Ama imkansız ki bu. Kimse nitroksin üretmeyi bilmiyor.
E nasıl oluyor bu o zaman? Acaba çakma falan mı dostlarım bizi? Bizi acaba korkutmak için mi bu siteye nitroksin iksiri etki, et, e, eklediler? Yani nitroksin iksiri çok özel ve çok nadir bir şey. Konsey Kalesi'nde üretilen bir şeydi ve bunu sadece Katerina sen bilmiyor musun? Kimler biliyor mu nitroksini üretmeyi?
E, konseydeki birkaç kıdemli muhafız, Yüce Usta, Brianna bir de ben.
Arkadaşlar bir yerde kardeşim
Başka birini bildiğini sanmıyorum.
E bak içeri bak, bilgisayara bak.
konuştu. Onun için özür dilerim.
Bak ileriye kaydır şu oku. Gördün mü Katerina?
Ee, Muhammed Eren e, ay kardeşim
Baktın mı?
Baktım.
konuştu.
Bak bildiğin nitroksin Sıfırlıyor yani.
O yüzden on, on, onun için pardon.
Kafayı yiyeceğim. Bunu kim yapıyor abi? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir güç? Bence şöyle yapalım Katerina. Sen direkt bana demiri ver. Bu nitroksin dostlarım alalım internet sitesinden. Bakalım direkt envanterime mi geliyor? Yoksa direkt normalde eskiden biliyorsunuz kitap aldığımızda bir adam geliyordu yanımıza. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz eskiden yazınki videolardan. Yani adam mı gelecek yanımıza yoksa direktman itemi aldığım anda item envanterime mi gelecek? Gerçek nitroksin mi, ona bakmamız lazım. Katerina bana demir verir misin demir? Ver. Eyvallah. Tamam dostlarım giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım. Bir dakika aldım ama demirim git demirim gitti. Bir dakika ne yazdı? Your order will be delivered in short time. E, siparişiniz kısa bir süre sonra teslim edilecek diyor. Ha bir dakika, birileri getirecek Katerina. Siparişi birileri getirecek. Dostlarım demek ki bakın böyle oluyor. Normalde direkt ben, ben şey sandım. Demiri veririm direkt envanterime item gelir sandım ama sohbette yazı çıktı ve bakın sohbette MineBay tarafından yazılan bir yazı var. Ve diyor ki siparişiniz kısa bir süre sonra teslim edilecek diyor. Abi bakalım kim gelecek. İşte sırf bu yüzden uğraştık Katerina. Bu bilgisayarı almaya bu yüzden gittik. Bu bilgisayarı bulduk. MineBay'in internet sitesine girdik ve şimdi bakalım köyümüze kim girecek dostlarım. Bize o nitroksin iksirini kim getirecek? Şu anda var ya felaket meraklıyım. Sizler de meraklıysanız şu anda meraklananlar lütfen videoya like bıraksınlar. Eminsin değil mi bak Katerina? Şu an nitroksinin üretimini sadece sen biliyorsun. Yüce Usta biliyor dedin. Konsey kalesindeki kıdemli birkaç muhafız biliyor dedin. Brianna başka kimse bilmiyor.
Başka kimse bilmiyor.
E o zaman açıkla bunu, nasıl olabilir ya? Aynısı, birebir aynısı vardı fotoğrafta.
Sahtedir diye düşünüyorum.
İnşallah öyledir dostlarım. Bir de MineBay örgütü nitroksin yapmayı falan öğrendiyse yandık yani. Şimdi bir de nitroksini içip de bizimle savaşacak rakiplere hazır değiliz bence şu an. Bizim çünkü nitroksinimiz bile yok adam akıllı. Biraz bekleyeceğiz şimdi Katerina. Yani siparişi verdik. Bu gerçek nitroksin mi? Sahte nitroksin mi? Bu adamlar kim? Birazdan öğreneceğiz dostlarım. Kısa bir süre içerisinde paketiniz teslim edecek falan. Katerina geliyorlar. Katerina geliyorlar. MineBay müziği bu bak geliyorlar Katerina. MineBay müziği. Katerina dans et. MineBay geliyor. Dans et çabuk, dans etmen lazım. Dans etmen lazım. Tamam tamam şaka yaptım, şaka yaptım, öyle bir şey yok.
Ya yapmasana.
Dur Katerina bir anda gerildim, şaka yapayım dedim. Dostlarım kesin uçak uçak gelecek. Kutu atacaklar kafamıza, öyle bir şey yapıyorlardı. Ya abi hadi ama. Ne zaman geliyor kutumuz?
Arkadaşlar reklam çıktı. Ee, reklam çıkınca konuşuyorum. Ee, çünkü siz sıkılmayın diye. Bu MineBay örgütü en sonunda bir araç geliyor. Onu tek söyleyeceğim çünkü şey olmasın. Hadi videoya başlayalım.
Dostlarım şu anda MineBay örgütünün gelmesi gerekiyor artık. Hadi gelecekse gelsin ya. Nitroksinlerimizi getirsinler bize. Uçak da geçmiyor yukarıdan. Normalde dostlarım uçak geçiyordu galiba. Öyle bir şey, kargo margo fırlatıyordu bunlar. Kargo da düşmedi daha.
Uçakla mı getiriyor?
Geliyor kargo. Uçağı gördüm. Dostlarım uçağı gördüm. Katerina uçağı gördüm. Orada uçak var dostlarım, gördüm, orada uçak var. Bir dakika dur. Geliyor uçak. Uçak dostlarım uçak. Uçak uçak uçak.
Kutu geldi dostlarım, kutu geldi. Kutu geldi. Açıyorum Katerina. Nitroksin geldi galiba. Bakın dostlarım uçakları da geliştirmişler. Bunlar tahta uçakla uçuyorlardı. Bildiğiniz beyaz böyle lüks bir uçakla geldi direkt ben. Dur. Kutuyu açıyorum, hazır mısınız? Açtım. Nitroksin var lan. Oha. Dur nitroksin alacağım kutudan, bekleyin. Aldım Katerina. Bildiğin aynı, ismi de aynı bak, nitroksin Battle yazıyor Katerina. Bildiğin gerçekten nitroksin yapmış bunlar galiba. Ya başkalarının eline nitroksin geçerse biz ne yaparız Katerina? Büyük sıkıntı.
Bir bana versen onu.
Al. Sakın içme, içimden bak, sakın içme falan. Katerina içersen vallahi bak kötü bir şey falan olur. Ne olduğunu bilmediğin bir şey içme. Gerçek mi bu? Dur içme Katerina, hayır dur bekle, cevap ver bana, içme sakın onu.
Denemek zorundayım ama.
Ya sen, sen deney faresi misin?
Bana.
Hayır tabii ki de içmeyeceksin. Onun başka bir yolunu buluruz Katerina, bekle dur. Sakın içeyim deme onu. Ne olduğunu bilmiyorsun. Nitroksine benziyor diye. Niye vuruyor bu? Planım, bir, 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 baba bir fikrim var yazdı. Ne fikri lan? Nasıl bir fikir? Bir dakika benim fikri var Katerina. Sakın nitroksin içme, bekle. Ne yapıyor bu? Abi bir dakika, bot spamladı. Lan mantıklı evet. Katerina büyük ihtimalle nitroksini bu elimizdeki sıvıyı bota işittireceğiz. Mantıklı. Tamam dostlarım, abi bot spamladı, çok mantıklı. Çünkü ben inanmıyorum yani bunun gerçek nitroksin olup olmadığını bilmiyoruz. Bir de Katerina ben içeceğim diyor. Denemek zorundayım falan değil Katerina. Böyle bir şey denenir mi sen?
Gerçek olması imkansız gibi.
Kapıyı kapat kapat.
Ya o zaman belki zehir falandır belki. Yani nitroksin gibi bir sıvı yapmışlardır mavi. Belki zehir nereden biliyorsun? Olabilir yani. Bir dakika. Aa bak bot yazdı dostlarım. Baba on bir yirmi dört. Bot geldi diyor süresi. Efendim yazdı bot. Tamam. Bot şu anda aktif dostlarım. Katerina şey, şey bota diyor iksirleri at diyor. Bir tanesini at, hepsini atma. Bir tanesini at. Bir tanesini at. Heh, sonu. Atamadım bir daha. Atıp geri Katerina. Hadi bot, hadi bot iç onu. Tamam dostlarım şu an çok merak ediyorum. Şu an gerçekten çok merak ediyorum. Tamam Bobby botu şu anda komutu verdi. İç iksir iç yazdı. Tamam iksir iç yazdı.
Video izletiyorum.
Katerina sen ne olur olmaz geride dur, ben şüpheleniyorum çünkü.
Ya video izliyorum hem de video çekiyorum.
İçiyor.
Öyle.
İçti, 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 içti.
Bir sus.
Ne oluyor lan?
Bak zil çaldı. Ben odamdan gidiyorum.
Hayır! Ben de Katerina eve gir. Katerina eve gir, eve koş. Katerina eve koş. Katerina eve koş. Dostlarım bot Mine Bey şeyine dönüştü. Mine Bey askere dönüştü. Bir dakika gözleri Chris gibi oldu. Lan buraya gel. Dur. Bobby kaç, Bobby kaç, Bobby kaç, Bobby kaç, Bobby kaç, Bobby kaç. Bobby kaç, Bobby kaç. Ben böyle bir şeyin başımıza geleceğini biliyordum dostlarım. Bobby kaç, Bobby kaç. Geliyor, bot geliyor. Al dur Bobby dostlarım botu kelepçeledi. Bir dakika durun, botu kelepçeledi. Bobby dostlarım Bobby direkt botu kelepçeledi. Aferin lan, mantıklı. Hareket edemiyor. Ne oldu lan he? Ne oldu? Bakın dostlarım direkt ben Bobby'nin botuna nitroksin iksirini içirdik ve gözleri aynı Chris on beş kırk beşin gözleri gibi oldu. Lan belki de şu anda Chris direkt Mine Bey'in başında. Olabilir. Bakın bu sahte bir nitroksin iksiriymiş. Yani büyük ihtimal dostlarım atıyorum Minecraft oynayan birileri bunu görecek. Aa bu nitroksin ben sipariş vereyim diyecek. Alacaklar mesela sizler. Nitroksin gelecek, içeceksiniz direkt ben Minecraft örgüt adamı olacaksınız. Bir dakika ne yazdı lan bu? Ee, bizim depomuzu ziyaret ettiniz mi? Orada çok indirimli ürünler var. Lan ne diyor bu dostlarım? Bobby'nin botunun beyni yıkandı. Direktman Minebey çalışanı gibi konuşuyor. Depomuzu ziyaret ettiniz mi? Orada bir sürü indirimli ürün var diyor. Bir dakika şey diyor. Siteye göre, bizim internet sitemize göre orada çok daha fazla yani yarı yarıya indirim olan ürünler bulabilirsiniz diyor. Bir dakika dur. Acaba dostlarım hani bir şey vardı ya. Az önce dostlarım kutuyu açtık, ekranda görüyorsunuz. Bir tane koordinat vardı. Acaba o koordinat bunların deposunu mu gösteriyor? Where is your warehouse? Bir nerede diye soracağım şeyiniz. E, deponuz nerede diye soracağım. Çünkü şu an direktman dostlarım Bobby'nin botu Nitroksinu, çakma nitroksinu içtikten sonra bir anda şu anda bakın bildiğiniz MineBay çalışanı gibi konuşuyor. Depomuzu daha önce ziyaret ettiniz mi? İndirim var falan filan diyor. Ben de depo nerede diye sordum. Bir dakika ne yazdı? Lütfen önce kişisel gelişim kitabını alın siteden diyor. Kişisel gelişim kitabı mı? Katerina'm çıkabilirsin, tamam. Kontrol altına aldık. Ee, Katerina bir şey diyeceğim bir dakika. Kişisel gelişim kitabı hangisi dostlarım? Büyük ihtimal şu maviden bahsediyor. Bakın bu mavi kitabı aldığımız adamlar geliyordu. Katerina sen zümrüt var mı?
Var. Getireyim mi?
Getirsene hemen. Koş koş hemen getir, zümrüt getir. Bunların deposuna gitmemiz lazım dostlarım. Depodan bahsediyor sürekli. Sürekli depodan bahsedip duruyor. O zaman şey yapacaklar. Kişisel gelişim kitabı derken büyük ihtimalle bunu kastediyor. Şu mavi kitabı kastediyor. Ha ver Katerina'm, ver ver ver. Ver, ver. Hemen alacağım bunu, bekleyin. Abi büyük ihtimal dostlarım kişisel gelişim kitabı dediği kitap budur. Direktman deponun yerini sordum, bu kitabı al dedi. Direkt alacağım. Tamam aldım. Dostlarım aldım. Tamam zümrüt yine gitti. Siparişiniz kısa bir süre sonra teslim edecek. Tamam aynı yazı geldi. Tamam bu şu dediği kitabı da aldım dostlarım. Bakalım ne olacak. O kitabı da aldık. Şu an satın aldık dostlarım. Yani o kitap bize gelmesi gerekiyor. Lan bot nereye gitti? Lan bot bota ne yaptın? Bu ses? Lan bu kim? Dostlarım bir dakika biri geldi. Gözleri kız gibi. Katerina arkama dur. Katerina arkama geç. Arkama geç. Arkama geç. Oğlum nasıl bir minibüs lan? Üzgün minibüs geldi dostlarım. Önünde Mindbay yazıyor bir dakika. Bu adam kim oğlum? Yeni yeni adamlar geliyor. Çıldıracağım bakın dostlarım. Gözleri aynı Chris gibi bunun. Gözleri aynı Chris gibi. Bir dakika ne yazdı? Selamlar. Kişisel gelişim kitabını aldığınız için teşekkür ederiz. Bir dakika dostlarım yaklaşacağım buna.
Arkadaşlar e, kardeşimin sesi çıktığı için özür dilerim.
Bunlar dostlarım MineBay yine geri dönmüş. MineBay biz yokken bayağı gelişmiş ve şu anda adam direkt bakın minibüsüyle geldi.
Ee, bilmiyorum ses çıkmıyor şu an.
Direkt soruyu soruyorum abi. Who is the MineBay boss? E, şu anda MineBay'in güncel patronu kim dostlarım?
Pardon, özür dilerim.
Yani şu anda MineBay'in başında kim var? En çok bunu merak ediyorum. Direkt ben bu adamı sordum. İsmi Deltalı Meltalı bir şey. Bir de bakın dostlarım skin'i yani karakteri çalışan gibi bakın. Kıyafetin üzerinde böyle çalışan kıyafeti gibi. Yani bu büyük ihtimalle bir MineBay çalışanı. Kişisel gelişim kitabını aldık. Direktman bu adam geldi.
Son bir dakika kaldı arkadaşlar.
Arkadaki Bobby botu da yok olmuş. Bir sordum bakalım ne diyecek. MineBay'in şu anki patronu kim diye sordum. Bizim asistanımız merak ettiğimiz her şeyi depomuzda cevaplayacak. E illa o depoya gideceğiz yani öyle mi? Dostlarım bunlar ne bir şey karıştırıyordu. Artık MineBay'in arkasında kim var bilmiyorum ama önce bu kabile liderini öldürmüşler. Şimdi bizi depoya çağırıyorlar. Bir dakika ne diyor? E, asistanımız size tüm merak ettiklerinizi depomuzda cevaplayacak. Ayrıca asistanımız Türk, Türk mü? Nasıl lan? Asistanları Türkmüş Katerina. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Sen burada kalıyorsun Katerina, biz mobiyle gidiyoruz.
Hayır, ben de geleceğim.
Katerina birazcık aklını kullan. Bizi tuzağa düşürmeye çalışabilirler. Eğer bizim başımıza bir şey gelirse seni ararım, sen arkadan gel direkt. Arkadan kendin gelsen tamam mı? Bizim motorlara bin. Hadi.
Of ama ya.
Ne yapayım Katerina, şu an mantıklı düşünmemiz lazım. Seni riske atamam. Dostlarım tamam biz depo, ne, neyse depo mudur artık başka bir şey midir gidiyoruz. Atlama arabaya bin. Şu an başımıza ne gelecek bilmiyorum dostlarım. Katerina'm kendine iyi bak. Görüşürüz. Artık ne olacak bilmiyorum dostlarım. Şu an gidiyoruz. Yani MineBay deposuna gidiyoruz galiba. Ve MineBay şu an resmen geri döndü. Bir dahaki videoda ne olacak merak ediyorsanız sağımda ve solumda çıkan kartlara tıklayarak diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Bu videoya like bırakın, kanalıma abone olun. Yarın görüşmek üzere. Bakalım MineBay deposunda bizi kim bekliyor? Neler bekliyor?
Arkadaşlar video bitti. Ee, bunu sizin siz eğlenin diye çektim. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.